Sevgili 8. sınıf öğrencilerimiz, sınavla öğrenci alacak Ortaöğretim Kurumları Merkezi Sınavı 6 Haziran 2021 Pazar günü gerçekleştirilecektir. Bu yılda geçen sene uygulandığı gibi sınava kendi okullarınızda Covid-19 kurallarına uyarak gireceksiniz. Öğrenciler ihtiyaç duydukları su, dezenfektan ve peçeteyi yanlarında getirebileceklerdir. Sınava girecek öğrencilere ve sınavda görevli tüm personele okul idaresi tarafından okul girişinde ellerine dezenfektan uygulaması yapılacak, ücretsiz maske dağıtılacaktır. Öğrencilerimiz sınav için en geç saat 9'da okulda olmalıdır. Sınav iki oturumdan oluşmaktadır. 50 soruluk sözel alandan oluşan birinci oturum 75 dakika olup saat 9.30'da başlayacak, 10.45'te sona erecektir. Verilecek 45 dakikalık aranın ardından 40 soru 80 dakikalık sayısal alandan oluşan ikinci oturum saat 11.30'da başlayacak, 12.50'de sona erecektir. Öğrencinin sınav giriş yeri, salon ve sıra numarası ile alacağı sınav hizmet tedbiri gibi bilgiler 27 Mayıs 2021 Perşembe günü e-okul sisteminden ilan edilecektir. Öğrencilerin bilgilerini içeren fotoğraflı sınav giriş belgeleri okul müdürlükleri tarafından mühürlenerek onaylanacaktır. Onaylı sınav giriş belgeleri sınavdan 30 dakika önce öğrencilerin sıra numarasına göre masalarına bırakılacaktır. Zorunlu ve acil sebeplerle başka bir ilde bulunan öğrenci velileri, öğrencinin durumunu anlatan dilekçe ve belgeleriyle sınava girmek istedikleri Milli Eğitim Müdürlüklerine başvuru yapacaklardır. Dilekçeler sınav öncesinde oluşturulacak Bölge Sınav Yürütme Kurulu tarafından değerlendirilecek, başvurusu uygun bulunan öğrencilerin yedek salonda sınava girmeleri sağlanacaktır. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilerin sınava girecekleri merkezlerde Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü, İl İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri, Rehberlik Araştırma Merkezi Müdürlükleri ile birlikte her türlü tedbir alınacak, sınav salonlarının giriş çıkış açısından uygunluğu ve sınav tedbir hizmetleri kapsamında okuyucu, kodlayıcı olarak görevlendirilen öğretmenlerin bilgilendirilmesi sağlanacaktır.
Öğrenciler sınava gelirken yanlarında geçerli kimlik belgesi ile en az 2 adet koyu siyah ve yumuşak kurşun kalem, kalem tıraş ve leke bırakmayan yumuşak silgi bulunduracaktır. TC kimlik kartı ve nüfus cüzdanında fotoğraf bulunma şartı aranmayacak, geçerli kimlik belgesi yanında olmayan öğrenciler sınava alınmayacaktır. Öğrenciler sınav salonlarına alınırken üzerlerinde kullanımı doktor raporu ile belirlenen hasta veya engellilere ait cihazlar ile sınav salonuna girebilecektir. Ancak bunun haricinde çanta, cüzdan, cep telefonu, telsiz, radyo, saat, bilgisayar, kamera veya benzeri eşyalar ile her türlü elektronik ve mekanik cihazlar, databank sözlük, hesap makinesi, kağıt, kitap, defter, pergel cetvel gibi araçlar, delici ve kesici aletlerle sınav binasına alınmayacaktır. Öğrenciler sınav salonlarına bandajı çıkarılmış şeffaf pet şişe içerisinde su getirebileceklerdir. Sınavın başlamasından itibaren ilk 15 dakika içerisinde sınav binasına gelen ve bina sınav komisyonunca sınava girmesi uygun olan öğrencilerin sınava katılmaları sağlanır. Ancak bu öğrencilere ek süre verilmez, 15 dakikadan sonra gelen öğrenciler sınava alınmaz. Salon görevlileri başlama ve bitiş saatlerini öğrencilerin görebileceği şekilde tahtaya yazar. Sınavın ilk 30 ve son 15 dakikasında sınav salonundan çıkamayacaklarını öğrencilere duyurur. Öğrenciler cevap kağıdında yazılı olan TC kimlik no, adı soyadı gibi bilgileri kontrol etmeli, bir hata olması durumunda salon görevlilerine mutlaka bildirmelidir. Kitapçık türünü kodlamayı ve imza kısmını kurşun kalemle imzalamayı unutmayınız. Oturum sonunda sınav kitapçığı ve cevap kağıdınızı salon görevlilerine teslim ediniz, salon yoklama tutanağını imzalayınız. Sınav kitapçıkları 7 Haziran 2021 Pazartesi günü okul müdürlüklerince dağıtılacaktır. İki oturum arasında verilen arada sosyal mesafeye dikkat ederek okul bahçesine çıkabilirsiniz. Okul bahçesinin dışarısına çıkmanıza izin verilmeyecektir. Öğrenci velileri sınav öncesi, sonrası ve sınav süresince hiçbir şekilde okul bahçesine alınmayacaklar, sınav giriş ve çıkışında sosyal mesafeye dikkat edeceklerdir. Sınav bitiminde öğretmenleri gözetiminde binadan çıkan öğrenciler velilerine sosyal mesafe kurallarına dikkat edilerek teslim edilecektir. Aydın İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak sınavla öğrenci alacak Ortaöğretim Kurumları merkezi sınavına gelecek tüm öğrencilerimize başarılar dileriz.